Edirne şu an Türk yüzmesinin merkezi konumunda. Tüm sporcular burayı uğurlu havuz olarak görüyor. Bu yüzden Edirne'nin Türk yüzmesinde ayrı bir değeri var diyebiliriz.
27-30 Nisan 2023 tarihlerinde Edirne Olimpik Yüzme Havuzu'nda gerçekleştirilecek yüzme yarışmalarında başarılı olan sporcular milli takıma seçilerek Avrupa ve Dünya Şampiyonası kadrolarında olmaya hak kazanacak. Türkiye Yüzme Federasyonu Başkan Vekili Güven Duvan, son dönemde yapılan yatırımların ardından Edirne'nin Türk yüzmesinin merkezi konumuna geldiğini ifade etti.
27-30 Nisan tarihlerinde yine Edirne Olimpik Yüzme Havuzu'nda milli takım seçme yarışmaları yapılacak. Burada yıldızlar, gençler ve açık yaş kategorilerinde Türkiye milli takımları seçilecek. Önümüzdeki dönem boyunca bütün yapılacak Avrupa ve Dünya Şampiyonası kadroları burada seçilecek. Aynı zamanda bu müsabakalar olimpik akreditasyon değerine sahip. Burada baraj geçilirse buradaki sporcular olimpiyatlara katılmaya hak kazanacak. Edirne şu an Türk yüzmesinin merkezi konumunda. Tüm sporcular burayı uğurlu havuz olarak görüyor. Bu yüzden Edirne'nin Türk yüzmesinde ayrı bir değeri var diyebiliriz. 2017 yılından bu yana altyapısal anlamda Edirne'de büyük yatırımlar yapıyoruz. Şu an Sporcu Eğitim Merkezi grubumuzda milli takıma aday birçok sporcumuz var. Önümüzdeki dönemde onların da milli takımlarda yer alacağını düşünüyorum.